Ali'nin sevdiği kız benim değil. Ben çoktan kızımı kurtardım senin itlerin elinden. Yani demem o ki elindeki koz bana sökmez şerefsiz müdür. Sen çoktan benim sevdiğim kızı benim elimden aldın. Yani benim için sen çoktan o tetiği çektin. Ve işte bu nedenle beni bu işe öyle bir karıştırmış oldun ki bundan gayrı senin bir hapishane hücresinde çürüyüp geberdiğini görmeden ölen adam değildir.
Peki o zaman. Peki. Şimdi beni iyi dinleyin. Biz kızı buradan salmaya başladığımızda Maraz Ali de oradan